Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Terazi Burcu'nun niyetine on Mayıs ve on sekiz Mayıs arası açılım yapacağım. Haftalık bir yorum arkadaşlar, aylıklar bitti, haftalıklara geçtik. Kanalımdan, YouTube kanalım Falımda Ne Var kanalından izleyebilirsiniz. Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim olarak Instagram'dayım. Ee, arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefonumu, telefon numaramı telefonunuza kaydederseniz daha çabuk bulursunuz. Sevim yazarak kaydedin. Ee, bazı arkadaşlar WhatsApp'tan bulamıyoruz diyor da o yüzden söylüyorum. Sevgili teraziler, bakalım kartlarımız bugünün enerjisiyle size ne söyleyecek? Burada e, hep bir emekten bahsediyor. Bu kadar emek veriyorum, bu kadar e, mücadele ediyorum. Bir şeylerin sahibi olabilmek adına, e, bir şeyleri kurtarmak adına mücadeleci bir tavrınız var. Onda hemfikiriz zaten sevgili teraziler. Önemli olan dengede kalabilmeyi başaran insanlık, insanlardır ama siz de bunu çok güzel başaran e, kişilersiniz. Dengede kalmayı bilirsiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben çok yoruldum. Bedenim ve ruhum yoruldu. Birilerini idare etmekten, e, birilerinin arkamdan geçinmesi, yaşaması e, ya da bakımı diyebiliriz. Beni yordu diyebilirsiniz. Fakat burada Elif gibi dimdik ayakta durmaksa eğer hayat, işte siz bunu başarıyorsunuz. Birilerinden şüpheleniyorum, benim hakkımda ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar, bir halt mı yiyorlar dediğiniz gibi böyle bir düşünceleriniz varsa şüphecilikten artık şöyle bir kenara çekilin. Kimseden şüphelenmeye gerek yok. Şüphe duyacağınız olaylar çünkü patır patır açığa çıkacak zaten. Ve burada hep bir e, paralardan bahsediyor arkadaşlar. Paranın gelişi, malın gelişi, gidişi, alım satım işleri gibi işler yapılabilir. Ve bu hafta özellikle bunların kararı verilebilir. Ve bir de burada diyorsunuz ki benim söylemlerim kıymetli olsun. Ben kimse için kötü düşünmüyorum ama benim söylemlerim niye kıymetli değil? Tası tarağı toplayıp ya giderim hayatınızdan tamamen ya da benim varlığımı kabul edeceksiniz der gibisiniz arkadaşlar. Ve burada öyle güzel bir karttır ki Kılıç Kraliçesi, harika bir şey, görsel olarak da çok güzel.
Rahatlığı, ferahlığı, söylemlerinizin kıymetli olacağını, dişil bir enerjiden destek alacağınızı anlatır bize. Ve burada balıkların önünüzde cirit atması ve sizin suyun içinde olmanız, su aklar paklar, üzerinize atılmış yalan yanlış sözler, iftiralar, çamurlar, entrikalar var ise bu anlamda şöyle bir rahatlarsınız ve nasibiniz kısmetiniz de ayağınıza kadar gelir, zorlanmazsınız bile o derece. Ve burada birilerinin e, sizi rahatsız etmesi, birilerinin verdiği, onlar yüzünden duyduğunuz acılar vardır ya arkadaşlar. Hani sırtımdan çok kez vuruldum ama artık ben duygularıma sahip oluyorum der gibi. Duygularınıza sahip olabilmek için her şeye evet demek zorunda da değilsiniz. Hayırlarınız da olmalı tabii ki. Ve burada her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorum. Değişik yerler görmek, değişik bir yaşamda olmak, değişik insanlar tanımak istiyorum. Ve burada eğitimlerden bahsediyor. Belki alacağınız eğitim, belki aldığınız eğitimlerin e, şu anda bir faydasını göreceksiniz. Mesleğinizin faydasını göreceksiniz. Belki becerilerinizin faydasını göreceksiniz. Ama burada deniz kızının çıkmış olması, şöyle söyleyeyim, e, hani zafere ulaşmaksa eğer, hayatta hep hepimizin bir savaşı var tabii ki, mücadele içindeyiz. E, Rabbim bu sınavı güzelce atlatmayı nasip etsin hepimize. İşte burada bu sınavı başarıyla elde edip kupayı alacağınızı gösterir bize. E, kartımız bunu anlatıyor aslında. Bu kadar bilgeyim, bu kadar bilgiliyim, araştırmacıyım, dedektif gibisiniz maşallah. İçinizdeki o duyguları erdirmek vardır ya, ermesi, kıvama gelmesi. Bir şeylerin kıvama gelmesini e, düşünüyorum, bekliyorum, pardon, bekliyorum diyebilirsiniz. Ama siz devamlı beni eleştirirseniz, devamlı yorum katarsanız ben bocalarım, ben yapamam, ben bu sıkıntıların, sıkıntıların altından kalkamam derken aile olma, aile e, konuları gündeme gelebilir. Ailece karar verilecek olaylar, ailece duygu paylaşımları, kırgınlıkların bitmesi, çoluk çocuğa karışmak, ev yuva düzeni kurmak gibi gibi durumlar var burada. Ve burada kılıç sekizlisinin çıkmış olması arkadaşlar, şimdi sekiz sonsuzluk işaretidir biliyoruz tabii ki. Bir şeylerin sonsuza kadar gitmesini istiyorum. Hepimiz istiyoruz. Ama şimdi e, sıkıntıları, yanlış insanları yanımızda almaya, yanımızda götürmeye devam edersek, eşlik etmeye devam edersek biz yeniliğe de gidemeyiz, geçmişi de hayatımızı da temizleyemeyiz. İşte burada sonsuza gidebilmeniz için Bir şeylerin sonsuza kadar gidebilmesi için söylemleriniz, yaptıklarınız ve yol arkadaşlarınıza dikkat edeceksiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada birilerini yönetmekten bahsediyor. Siz yönetilmeyi sevmezsiniz. Siz yönetmeyi seversiniz daha çok. Yönetmen kadrosundasınız siz. İşte böyle bir e, durum var burada. Ama yanlış anlaşılabilirsiniz. Ya sana ne oluyor, sen ne karışıyorsun gibi yorumlar alabilirsiniz. Ama şimdi içine e, şeytan kaçmış insanları yönetmeye çalışırsanız siz pes edersiniz, yorulursunuz. Birilerini yönetmekten ziyade bir müsaade verin, izleyin, ne yapıp ne yapmadıklarına, tavır ve davranışlarına dikkat edin bakalım, gözlemleyin. Şimdi burada bir terazi çıkmış. Tam da yani terazi burcuna çıkacak e, kart çıktı. Ve burada sevgim ağır basıyor. Duygularım ağır basıyor. Siz eften püften kuş tüyü gibi hafif e, olaylara takılı kaldınız ama benim içimde bıraktığınız derin yaraların farkında bile değilsiniz diyebilirsiniz. İşte burada projeleriniz olmalı, fikirleriniz olmalı, bir çalışma yapmalısınız, kendi kendinize e, hayatınızda bir düzenleme yapmalısınız ve burada dileklerimizi dileyeceğimiz önemli güzel günlerden geçiyoruz. Özellikle yirmi dokuz Mayıs enerjimiz yılda bir kere gelen bir gündür. O kadar enerjisi yüksek bir gündür. O günde kaçırmayacağız, ritüeller yapacağız. O zaman hatırlatırım sizlere. Ve burada e, içimdeki cadıyı uyandırmak vardır ya arkadaşlar. Hep böyle olumlu baktım. Hep güzel tarafından hep oluversin Pollyanna gibi iyiliklerle uğraştım. Ama biraz da şu içinizdeki e, cadıyı uyandırarak harekete geçirin bakalım. İşte burada diyor ki savaş arabası, biz e, gerçekten bir savaşın içinde gibisiniz. İnşallah yeni bir hayata rezone olacak uyumu sağlayacaksınız. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni e, belki bir sözleşmedir nikah bile, sürpriz bir evlilik bile kararı alınabilir, onu da söyleyeyim. Ve burada ben depresyondayım, sinirsel sıkıntılarım var, ruhsal travmalarım var, gelgitlerim, gitgellerim, her şeyim var diyorsunuz. Şimdi uykusuz geceleri bırakalım, hayata tutunalım sevgili teraziler. Çünkü siz mosmor bir dünyadasınız, bakar mısınız? Mor enerjisi harika bir enerjidir. Tabii ki bu güzellikleri, huzuru ve parayı getirir bize. Perdelerin e, nasıl diyeyim mor Renkte narlardan olması, nasıl bir narsa artık mor renkte çıkmış arkadaşlar. Mor renkte çizmişler bolluk bereket enerjisini. Dolunayın olması, dolunay zenginliği getirir. Hangi alanda zenginlik istiyorsunuz? Bunun kararını tabii ki siz vereceksiniz. Birileriyle alakalı bir şeyler kulağınıza gelebilir. E, doneler gelebilir. Böyle bir rahatlayabilirsiniz. İçinizdeki çocuk harekete geçebilir. Ve burada şunu söyleyeceğim. E, altıncı ay ve sonrası zaten çok şanslısınız. O belli de bu hafta hani zevkle top oynamak vardır ya, o içinizdeki çocuğu öldürmeden güzellikleri aldım kabul ettim diyerek böyle bir hayata tutunmak vardır ya. Belki de kamuflajları giyip böyle gizli saklı ne oluyor, ne bitiyor, arkamdan ne düşünüyorlar, şunu mu dediler, bunu mu dediler gibi olaylara takılmadan siz göreceğinizi görecek, duyacağınızı duyacaksınız zaten. Ve burada dediğim gibi zaferi kazanmak, hayatta başarılara odaklanmak sizin e, kişiliğinizde, fıtratınızda var zaten. Umrumda değilsiniz diyorsunuz. Birilerine umrumda değilsiniz. Benim olan benimdir. Ben duygularıma da, parama da, hayatıma da, kişiliğime de, onuruma, şerefime de, her şeyime sahip çıkarım. Siz kendi hayatınıza bakın. Benim ayaklarım böyle kürklerin içerisinde, böyle tüylü tüylü pufidik yerde post var arkadaşlar. Ayaklarınızın yumuşak yerlere basması keyifli olacağınızı gösteriyor bize. Ve burada bir sürü meşaleyi, bir sürü başarıyı hayatınız boyunca başarıdan başarıya koşmuş olabilirsiniz. Kişiler değersizleştirmiş olabilir, kıymet bilinmemiş olabilir. Hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Ama burada diyorsunuz ki ben yaptığım başarıları yanımda götürürüm. Sizlere bundan nemalandırmam. Sizden e, hay, hayır istemiyorum. Sizden sadaka istemiyorum. Ben kendi mücadelemin, e, hakkımın, e, payımın e, istenildiğini, payınızı istediğinizi söylüyorsunuz. Öyle cümle kurabileceğim ancak. Ve burada anlaşmalar, sözleşmeler, kutlamalar, tanışmalar. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Yalnız olan teraziler için söylüyorum. Yeni biri ne hayatınıza alabilirsiniz. Mutluluğu onunla kucaklayabilirsiniz. Ve burada üç kişilik, üç kişi böyle yan yana gelip bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Belki üç kişilik bir ailesiniz, belki üç kardeşsiniz. Bilemeyeceğim ama üç kişi böyle bir kutlama yapıyorsunuz. Bir şeyi zafere ulaştırmak gibi gibi diyebiliriz. Ve burada ve burada e, şunu söyleyeyim. Tılsım yedilisi yedi mucizelerin rakamıdır.
E, tılsım da paralardır. Para konusunda, finansal konularda mucizeleri yaşayabilirsiniz. Hazırlıklı olun bakalım. Önemli olan bu meşaleyi yakabilmektir. O yaşamın, hayatın, e, başarı, galibiyet, o zafere ulaşma meşalesi vardır ya. Aynı bunu böyle bir yakıyorsunuz arkadaşlar. Rabbim herkese nasip etsin tabii ki. Sevgili teraziler, size bakıyoruz. Ve burada diyorsunuz ki güzellik, dış görünüş, seksapalite, bunlar benim için önemli. Dış görünüşünde, görünüşünüzde değişiklikler yapabilir. Küçük operasyonlar yaşayabilirsiniz. Güven noktasında bir sıkıntınız var. Güvenmek istiyorum, sevilmek, sevilmek istiyorum haklı olarak. E, dikkat çekmek istiyorum ki dikkat çekiyorsunuz. E, maşallah had safhada dikkat çekiyorsunuz. Zekanız, konuşmanız, tavır ve davranışınız, giyiminiz, kuşamınız, böyle marjinal bir kişiliğiniz var gerçekten. Ve burada askıda kalmış hayallerim var diyorsunuz. Ve burada e, belki mistik konularla ilgilenebilirsiniz. Belki maneviyata düşkünlük olabilir bu ara. Ama şunu söylemek istiyorum. Askıda kalmış hayallerinizi hayatınıza geçireceksiniz. Bu belki bir yılların birikimi. Yıllardır böyle durumlar yaşıyorsunuz. Ee, ama bir gidiş sergileyeceğim. Deniz olan bir şehire bir gidiş var arkadaşlar. Bir yolculuk var, bir seyahat var, belki bir taşınma var. Yeni hayatınızı orada inşa edebilirsiniz. Ee, ama sıkıntıları yanınızda götürürseniz pek bir anlamı olmaz. Ee, bu tür kararlar alabilirsiniz bu ara, taşınma, gitme, ulaşma gibi e, durumlar yaşanabilir. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Ben artık kapımı kolluyorum. Kapımı, sınırlarımı demek istiyorum. Sınırlarımı, evimi, hayatımı koruyorum der gibisiniz arkadaşlar. Sınırları belirleyeceksiniz. Ve burada elinizde bir güllenin olması, elime o kadar ağır şeyler verdiniz ki, ben de öyle ağır travmalar yaşattınız ki hangi birini anlatayım size der gibisiniz. Ama bu gülle bana ancak güç veriyor. Neden? Çünkü burada kendi imparatorluğunuzu kurarsınız. Kendi imparatoriçeliğinizi kurarsınız. O, o kaftanı üzerinize geçirirsiniz. Kendi hayatınızın sorumluluğu, kendi hayatınızın selahiyeti elinize geçer. İşte burada bir güçten bahsediyor aslında. İnşallah güçleneceğiniz bir dönemde olursunuz. Kartın güzelliğine bakın. Burada güller var. Güller aşkı, mutluluğu, huzuru gösterdiği gibi elinizde de e, bir kılıcın olması, e, asanın olması pardon, sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek e, paradan haber veriyor.
Rabbim önce sağlık, sonra da varlık versin hepinize, hepimize. Ee, her zamanki duamız bu. Hayatın büyüsüne kapılmış gidiyorsunuz ve burada deneyimler var. Saçlarım ak saçlı bir dede gibi, ak saçlı bir nine gibi gözüküyorsunuz. Deneyimlerinizden faydalanacaksınız. Hayatın size getirdikleri götürdüklerini şöyle bir film şeridi gibi gözünüzün önünden geçirebilirsiniz. Olumlu düşünme diye kart çıktı arkadaşlar. Hayatım küçük ışık parçalarıyla dolu. Düşüncelerimi bana iyi gelen şeylere yönlendiririm. Benim için ağır olanı evrenin ellerine bırakıyorum. Yavaş yavaş varlığımdaki ışık uyanıyor ve huzur buluyorum. Rabbim güzellikler yaşatsın. Hepinize, hepimize inşallah. Sevgili teraziler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Beğenilerinizi, takiplerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, okumuyorum zannetmeyin. Ee, özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.